Diş Hekimliği Fakültesi nefret ettiğin malzeme var mı?
Var.
Aljinat. Aljinat kesinlikle aljinat.
Ha bir de kroşe teli.
Kroşe teli daha fazla. Ya aljinatı bir kere yapıyorsun olmuyor. İlla böyle 7-8 kere yapman gerekiyor.
Evet.
Kroşe hiç bükemiyorum.
Yani aljinatı kullandığın zaman etraf batıyor ama kroşeyi bitirdiğin zaman elin batıyor. Elin yara bere içinde. Onu bükmek ayrı dert.
Nefret ettiğin diş hekimliği malzemesi?
Kaideydi benim ilk başta. Kokusundan nefret ediyordum. Sonra akrilik oldu.
Bilemiyorum, o kadar çok var ki sıralama bir saniye. <laughs> Ben mufladan nefret ettim. Taşıması çok zor. Çok ağır. Ben çok uzakta oturuyorum ya.
Çok minnoşsun.
Mufla. Mufla. Kesinlikle mufla. Neden? Çok ağır. Yapılışı çok zor. Olmayınca olmuyor.
Akrilik. Ömrümün kısaldığını hissettim o mufla yaparken akrilikle gerçekten.
Mufla. Taşıması çok zor. Bir aylık emek var. Bir de mufla aşamasına gelince olmayınca aynen başa sarmak geliyor. Verdiğim bütün emekler boşuna oluyor.
Aljinat çok kötü. Çok süresi olduğu için çok zor uğraşması.
Proteze kullanılan her şey. <laughs> Hiç sevmiyorum.
Tüm protez malzemelerinden nefret ediyorum. Dersinden de nefret ediyorum. 18 aldım çünkü.
<laughs> Vay çok iş. Yani ilk kez bu kadar düşük sayı duydum.
Ben alçıyı hiç sevmiyorum. Yani şundan dolayı hani o alçıyı mesela dişli ölçü çıkartıyoruz. O dişleri yontmamız gerekiyor. Evde sürekli etraf pisleniyor böyle. Bakıyorum tüm odanın etrafı alçı tozları olmuş, şey olmuş falan. O yüzden böyle çok pislik oluyor. Pek sevmiyorum onu. Bir de aljinat. Kesinlikle aljinat. O ilk haftaki şeyden dolayı buradaki stres bir türlü olmuyor. Sürekli gidiyoruz, asistanlara soruyoruz. Yine olmamış. Şurası şöyle olmuş, burası böyle olmuş. Sürekli hep bir sorunu çıkıyor. O yüzden nefret ediyorum ondan.
Şu an yok.
Yok.
Şu an yok. Yani zaten şu an tek sabun üzerinde çalışıyoruz. Alçı yapmıştık. Alçıda da hani tek seferde alçı döktüm ve oldu, pek zorlanmadım, bilmiyorum.
Şu an için sadece sabundan nefret ediyorum galiba. Yani o kadar parlatırken toz yapıyor ki yani bir de alerjim de var galiba. Sürekli hapşırıyorum. Bir tek şu an o galiba.
Sabun. Zaten birinci sınıf olduğum için artık sabundan bıktık yani. <laughs> Sabun sarrafı da olduk zaten. Öyle diyebilirim.
Nefret ettiğim malzeme şu an sadece sabun <laughs> yaptığımızdan dolayı. Yok ama bazı spatüller elimizde parçalanıyor. Onlar kötü. İyi spatül alın.
Kötü spatüllerden nefret ediyorsun yani.
Evet. <laughs>
Nefret ettiğim malzeme sabun. Yani şu ana kadar sabunla çalıştık ama benim ellerimi tahriş etmesinden tut da gözlerimin yaşarması ve hapşurmama kadar sınavda sürekli hapşurdum 4-5 defa. İnsanların dikkatini de dağıttım sabun yüzünden. O yüzden ondan bayağı nefret ettim şu ana kadar.
Nefret ettiğim malzeme sabun. Sürekli sabunla çalışıyoruz ama sabundan nefret ediyorum.
Nefret ettiğim malzeme alçıydı ama onunla da işimiz bitti daha şimdilik.
Kesinlikle braketler ve diş teli şu anda. Konuşmada bile zorlanıyorum.
Çok saçma olacak ama anguldurma <laughs> desem tamamen diş hekiminden nefret ediyorum.
Ben yengeci takamıyorum ya. <laughs> Yengeçten Aynen.
O yüzden mi nefret ediyorsun?
Özellikle protezin çok bulaşan malzemelerinden genel olarak haz etmediğimi düşünüyorum ben. Protezi parlatırken falan bir sürü pomza falan bir sürü şey kullandık falan. Onlar çamur gibi malzemeler. Onlar bir hoşuma gitmiyor benim. Onun dışında şey de hoşuma gitmiyor açıkçası. Çok ağır malzemeler taşırken bana biraz zor oluyor. Evim biraz uzak benim. Mufla gibi mesela. Çok ağır malzemeleri de o yüzden sevmeyebiliyorum.
Ama ehliyeti de almışsındır. Buradan tebrik edelim.
Teşekkür ediyorum.
Hepsini nefret ediyorum.
Sıcak akrilik. Ne biçim bir kokusu var. İnsan biter ona ya. Onun işkencesi falan filan, açımı dökümü. Çok rezil olduk biz.
Kompozit.
İyi misin?
Kompozitten nefret ediyorum.
<laughs>
Sürekli bir yerlerime yapışıyor. Asla oturmuyor kaviteye. Ben amalgam daha çok seviyordum.
Aletle yerleştir. Elini yerleştirmiyorsun değil mi?
Elimle yerleştirmiyorum. Aletle yerleştiriyorum ama <laughs> çok yapışıyor yani. Ben de öyle yapıyorum ama bilmiyorum. Bir şekilde kompozit ısıtamadım. Sürekli zaten pürüzlü kalıyor. Taşırıyorum falan. Amalgamda daha rahattım ya, bilmiyorum.
Allah Allah. İlk kez kompozit sevmeyen biri gördüm. Nefret ettiğin diş hekimliği malzemesi.
Amalgam. Net. <laughs> Nefret ediyorum, hiç sevmiyorum. Ya çünkü uygulaması çok zor, sonrasında etrafı kirli kalıyor, yapamıyorum. Yani yok. Amalgam.